Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Pamukkale Turizm. Kamil Koç. Saat 12. Lüks Yalova Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. BB Bas. Saat 12 Van Kalesi. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12 Pamukkale Turizm. İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris, Datça. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12 As Bayburt. Saat 12 Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Gaziantep Ben Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12 Kamil Koç. Kamil Koç İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. 2 Kamil Koç peş peşe. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12 Gaziantep Ben Turizm. Van Kalesi. Saat 12 Bafra Ekspres İnan Turizm. Kaptanım kolay gelsin. Teşekkür ederiz. İşlemleri tamamladın herhalde. Evet.
İstanbul Konfor. 12.30.
İyi yolculuklar diler.
Teşekkür ederim Demir TV'ye.
Sağ olun kaptanım. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Ali Osman Ulusoy. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Unutamadığınız bir anınız var mı?
Teşekkür ederiz. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler, sağ olun.
Saat 12.15 Kamil Koç. Lüks Yalova Seyahat. Saat 12.15 Lüks Yalova Seyahat, Yalova Gebze Harem. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanlarım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanlarım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. 12.15 Metro Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.15 Aras Turizm. Pamukkale Turizm. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Aras Turizm. Saat 12.18 Gaziantep Ben Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun 30 Kasım. İyi yolculuklar. Saat 12.19 Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. Saat 12.20 Hasbingöl. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar.
Ya ben şoför değilim, mavinim, maviyim, mavi.
Olsun, geleceğin şoförü.
Yok ya.
<laughs> Adıyaman Ünal Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun kardeşim, Allah razı olsun.
İyi yolculuklar.
Sağ ol.
Saat 12.22 Soma Seyahat. Kamil Koç. Bilecik Seyahat. Saat 12.23 İstanbul Konfor. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. 3 İstanbul Konfor yan yana. Saat 12.24 Kamil Koç.
Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım, Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12.26 Has Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12.30 Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 İstanbul Konfor. Erciş Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Lüks Yalova Seyahat. Best One. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Villa İstanbul. İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12.30 Best One Erciş Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu Esenler. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İstanbul Konfor. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. İki Efe Tur yan yana. İzmit, Zonguldak. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Nilüfer Turizm. Saat 12.30 Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Van Kalesi, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12.43 Pamukkale Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12.43 Kale Seyahat, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12.44 Star Batman, Demir TV iyi yolculuklar diler. BB Bas.
Kaptanım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Dünya şoförleri, lanet olsun şoför.
Kaptanım, Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Hem dua ediyorum hem
Saat 12.45. Aras Turizm. Mardin Seyahat. Saat 12.45. Has Bingöl. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Demir TV iyi yolculuklar diler.